Ready. Fight.
Surprise!
Bir rakibi katlettin.
Yakaladım.
Rakip durdurulamıyor.
Orada kal. Gölgeleri de bu yolda beraber.
Sıkı durun.
Surprise!
Rakip ezip geçiyor. İkide iki. Üçte üç. Seriye bağladı. Rakip ikiledi. Rakip kendini aştı.
Kafalar kırılacak.
Buraya kadar edildi.
Surprise!
Bir rakibi katlettin.
Oh my God.
Rakip katledildi.
Gözümü kan bürüdü.
Takımından biri katledildi.
Gölge ışığa
kapıl.
Sıkı durun.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi. Rakip seriye bağladı.
Yakaladım.
Buraya kadar.
Orada kal. Seni koruyacağım.
Rakip katledildi.
Surprise!
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Azmini kaybetme. İleri.
Rakip ikiledi.
Biraz bekle.
Rakip katledildi.
Hello, friend.
Kafalar kırılacak.
Goodbye.
Bir rakibi katlettin.
Bu yolda bir...
Takımından biri katledildi.
Azmini kaybetme.
Işığa kapıl.
Kafalar kırılacak.
Seni koruyacağım.
Takımından biri katledildi.
Surprise!
Bir rakibi katlettin.
Gölgeleri def et. Surprise!
Seriye bağladın.
Demasya!
Rakip aman vermiyor. Rakip katledildi. Buraya kadar. Rakip seriye bağladı. İkide iki. Rakip katledildi. Aman vermiyorsun. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Katledildi. Katledildi.
Gücü.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Surprise!
Durdurulamıyorsun. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Surprise!
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi. Son nefesini verdin.